Herkese selam arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezon fragmanı yayınlandı. Allah'ım, Allah'ım neler oluyor gene neler oluyor. 3 sezondur ben bu diziyi aralıksız izliyorum yani. Hiçbir bölümünü kaçırdığımı hatırlamıyorum. Her bölümünü izlemişimdir. Ama bu sezon çok başka. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. İlk defa Nilaysız bir fragman oldu. Hamdü senalar olsun. Yeni sezona baktığımızda yani güzel bir sezon bizi bekliyor ama saçmalıklar yine kimin eli kimin cebinde devam ediyor. Bunu görebiliyoruz yani. Artık kim kiminle birlikte emin olun karıştırıyor. Bu kez de senaristimiz Doğa'yla Firaz'ı mı yazıyor yoksa Doğa'yla Işıl'ı mı yazıyor? Ben anlamadım gitti yani. Bir muhafazakar ailede bu kadar ilişkilerin olması ne kadar mantıklı bilemiyorum. Tabii bizim milletimiz böyle şeyler izlemeyi sevdiği için yani her şeyi geçtim. Nursema artık yani kocalara doyamadı arkadaş. Kaçıncı koca oldu bu ben sayamıyorum. Biraz da sen tekrar ayrıldığın zaman artık kimi bulacaksın? Gerçekten Pembe'ye, rahmetli Pembe'ye hak veriyorum yani. Yedi kocalı Hürmüz gibi bu Nursema. Diğer bir karakter Kıvılcım da artık Kıvılcım yani bu aileden bıkmış durumda. Artık ölseler de kalsalar da benim umurumda değil diyor yani. O kadar sıkmaya başladı. Çünkü bütün felaketler bunların ailede oluyor arkadaş. Babam her zaman der ki ya oğlum bunlar ne zaman bir masaya toplansa mutlaka bir olay çıkıyor. Kendisine o kadar çok hak veriyorum ki yani. Yine tabii ki heyecanlı ve bol entrikalı bir sezon olacaktır. Ben şahsen yani Firaz'ın o mesajı Doğa'ya attığını düşünmüyorum. %90 yine Işıl'ın parmağı var diye düşünüyorum. Sonuçta Nursema ve Işıl karakterinin çatışmalarını biz 3. sezonda izledik. Yine aynısı olacaktır diye düşünüyorum. Ama artık ne olacak inanın kestiremiyoruz. Doğa Fatih konusuna gelelim. Doğa Fatih konusunda Allah'ım bunlar bir birleşiyor, bir ayrılıyor. Bir birleşiyor, bir ayrılıyor. Ne zamana kadar böyle gidecek bilmiyorum yani. Tam Fatih adam oldu diyoruz. Hop başka bir şey çıkıyor. Bir de ek olarak bu sezon Kayahan ve Leman dizide olmayacak maalesef. Onlar zaten ayrıldılar. Ama sürpriz bir gelişme daha var. Yeni biri geldi. O da Doğa'nın kardeşi. Hoş geldin. Bakalım seni kimle yazacaklar çok merak ediyorum. Ben 5. sezonun olacağını düşünmüyorum. Artık yani bu sezon artık tadında bırakırlar diye düşünüyorum. Tabi izlenmeye reytinglere göre bu değişecektir yani. Bizim halkımız izlemeye devam ederse mutlaka reytingler de birinci olduğu için devam edecektir. Çünkü ilk 3 sezonda gerçekten çok güzel reyting başarıları elde etti bu dizi. Nilay konusuna gelecek olursak artık Mustafa'dan bıkmış bir durumda. Zaten deli, Allah'ın delisi. Deli rapor olduğu için de Mustafa'yı ceza bile vermemişler yani. Kimse de ölmemiş. Muhtemelen Kıvılcım'ın bebeği düşmüş olabilir. Nilay da %90-95 ölmedi arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum.
Çünkü bu dizide aslında ana karakterlerden birisi Nilay. Çoğu aile Nilay için izleyen bile var yani. Böyle bir gelin mi olur diye. O yüzden Nilay kesinlikle dizide. Benim anlamadığım yani Yasak Elma gibi bu kadar entrikanın kimin eli kimin cebinde olan bir dizinin neden bizimkiler tarafından izlendiği yani. Heyecanı seviyoruz. Zaten biz kaostan beslenen bir milletiz. Anladınız mı? Merak edilen konular olsun, entrika olsun, yasak ilişkiler olsun. Bakalım bu sezonda dört gözle bekliyoruz arkadaşlar. Ama çok güzel şeyler olacağı belli. Sizler de kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Burada daha çok kaynatacağız. Bol dedikodu var.